yirmi iki yılın sonunda gelinen nokta ne biliyor musunuz? Nasıl bir gençlik? Avukatım ben. on beş yıldan fazla avukatlık yapıyorum. Özellikle son yıllarda adliyelerden, karakollardan torbacılık yapan, elinde tabanca, kafasında kaskla insan öldüren, elinde diploması olan kasiyerlik yapan, imkanı olup da ülkeden kaçmak isteyen bir gençlik oluşmuş durumda. Bu gençleri toparlamaya çalışıyoruz. Cezaevlerinden toparlamaya çalışıyoruz. Karakollardan toparlamaya çalışıyoruz. Yurt dışına kaçmışları toparlamaya çalışıyoruz. Bu muydu bize vaat ettiğiniz gençlik? Sizlere soruyorum. Bu muydu? yirmi iki yılın sonunda ortaya koyduğunuz gençlik, hayal ettiğiniz gençlik bu muydu? Sizlere soruyorum. Artık bir tek gencimizi bile kaybetme lüksümüz yok. Eskiden Türkiye Cumhuriyeti Devleti genç nüfusuyla övünürdü. Ama maalesef